Serbest nazım ve toplumcu şiir olarak Nazım Hikmet Ran karşımıza geliyor bu şiir anlayışında. bin dokuz yüz iki bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında yaşayan Nazım Hikmet ilk şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Moskova'ya gittikten sonra serbest şiire yönelmiştir. Şiiri bir ideolojinin izindedir. Şiirlerinde lirik, epik unsurları bir arada kullanmıştır. Az da olsa aşk şiirleri olan şairin akıcı bir dili vardır. Fütürizm akımının etkisinde kalmıştır şairimiz. Eserlerine baktığımızda şiir türündeki eserleri Güneşi İçenlerin Türküsü, sekiz yüz otuz beş satır, Varan üç, Sesini Kaybeden Şehir, Gece Gelen Telgraf, Simavna Kadısı Oğlu Şeyh Bedrettin Destanı, Kuvayi Milliye Destanı, Saat yirmi bir yirmi iki şiirleri, Memleketimden İnsan Manzaraları, Rubailer, Kerem gibi isimli eserleri vardır. Romanlarının içerisinde Yeşil Elma, Kan Konuşmaz, Yaşamak Güzel Şey Be Kardeşim isimli eserleri vardır. Öykülerinde ise hikayeler karşımıza gelir. Oyun dediğimizde Kafatası, Unutulan Adam, Ferhat ve Şirin, Demokrasinin Kılıcı isimli oyunları karşımıza gelmektedir Nazım Hikmet Ran'ın. Ercüment Behzat Lav ise bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz seksen üç arasında yaşamış, ilk şiirlerini Servet-i Fünun dergisinde yayınlayan sanatçı daha sonra şiirlerini Varlık, Çığır gibi dergilerde yayınlamıştır. Fütürizm, kübizm, sürrealizm akımlarının etkisinde kalmıştır. Açıl Kilidim Açıl isimli eseri bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz kırk dönemi şiirlerini kapsayan kitabıdır. Mau Mau'da beyazlar ve büyük kapitalist ülkeler karşısında siyahların çektiği sıkıntıları, uğradıkları haksızlıkları, sömürüyü dile getirmiştir. Eserlerine baktığımızda şiirlerin içerisinde bakın sos olarak kısalttığı bir eseri Kaos, Açıl Kilidim Açıl, Mau Mau, Üç Anadolu ve Konak isimli eserleri yer alır. Oyunlarının içerisinde Karagöz Step'te ve Altın Gazap ismiyle karşımıza gelir.
Hasan İzzet Dinamo dediğimizde bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında karşımıza gelir. Kurtuluş Savaşı'nı ve sonrasını belirleyen Kutsal İsyan ve Kutsal Barış romanları ile tanınmıştır. Başlangıçta beş hececilerin daha sonra Nazım Hikmet'in etkisinde kalmıştır. Servet-i Fünun dergisinde hece vezni ile şiirler yazmış, aruz ölçüsünü kullanmış olsa da yeniden heceye dönmüştür. Kutsal Barış'la Orhan Kemal roman armağanını elde etmiştir kendisi. Eserlerine baktığımızda Özgürlük Türküsü, Mapushaneden Türküler, Sürgün Şiirleri isimli şiirleri vardır. Kutsal İsyan, Kutsal Barış, Musa'nın Gecekondusu ve Açlık isimli romanları da yine Hasan İzzet Dinamo'ya aittir. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir dediğimizde ise Ahmet Kutsi Tecer karşımıza geliyor ilk olarak. İlk şiirlerinde aşk, ızdırap, ölüm gibi temalar işleyen şair daha sonra memleket şiirine yönelmiştir. Koşma üzerine yoğunlaşmış ve koşmayı modernleştirmiştir. Ahmet Kutsi Tecer'in şiirleri tema olarak ele alındığında iki farklı şiirle karşılaşılır. Bireysel duygular, yurt sevgisini dile getirenler. Sivas'ta Halk Şairleri Bayramı düzenlemiş, Aşık Veysel'i keşfetmiştir. Eserlerine baktığımızda şiir türünde Şiirler isimli eseri vardır. Oyunların içerisinde Bir Pazar Günü, Köşebaşı, Köroğlu, Yazılan Bozulmadan Satılık Ev. İncelemelerin içerisinde Köylü Temsilcileri isimli seyirlik oyunlarımız üzerine yazdığı bir incelemesi vardır. Arif Nihat Asya, bayrak şairi olarak tanınan şairimiz bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında yaşamıştır. Heceyle, aruzla ve serbest ölçüyle şiir yazan Asya, milli konuları ince bir duyarlılıkla işlemiştir. Din ve kahramanlık duygusu şiirlerinde çok belirgindir. Son derece sade bir dille yazan şair, dil estetiğine çok önem vermiştir. Sanatçının şiirlerinde epik, lirik ve didaktik özellikler görülür. Düz yazı alanında da yine eserleri mevcuttur. Şiirlerine baktığımızda Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Kubbe-i Hadra, Rubaiyat-ı Arif, Kökler ve Dallar, Dualar ve Aminler, Emzikler, Ses ve Toprak Ağıt isimli şiirleri mevcuttur. Mensur şiirlerin içerisinde Ayetler, Yastığımın Dünyası, düz yazıları ise Kanatlar ve Gagalar, Enikli Kapı, Terazi Kendini Tartmaz, Top Sesleri ismiyle kaleme aldığı düz yazıları mevcuttur. Behçet Kemal Çağlar dediğimizde Atatürk ve milliyetçilik konularındaki şiirleriyle tanınmış olan şairimiz bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz yılları arasında yaşamıştır. Faruk Nafiz Çamlıbel ile yazdığı onuncu Yıl Marşı önemlidir. Ankaralı Aşık Ömer mahlasıyla şiirler yazmıştır. Söylevci yönü ağır basar kendisinin. Halk evleriyle işlenmiş ve halk evlerinin açılışı için yazdığı ve oynadığı Çoban Piyesi ve Ergenekon Piyesi isimli oyunlarıyla Atatürk'ün dikkatini çekmiştir. Eserlerine baktığımızda şiirlerinin içerisinde Erciyes'ten Kopan Çığ, Burada Bir Kalp Çarpıyor, Benden İçeri ve Son şiirleri. Oyunlarının içerisinde Çoban ve Attila, destanlarında Bastal, Battal Gazi Destanı, Malazgirt Zaferi'nden İstanbul'un Fethine, gezi yazıları ise Hür Mavilik'te Dolmabahçe'den Anıtkabir'e kadar isimli eserlerle karşımıza geliyor. Kemalettin Kamu bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında yaşayan sanatçımız bir süre Türk Dil Kurumu'nda görev yapmış, gurbet şairi olarak tanınmaktadır. Aruzla da şiirler yazmış olan sanatçımız asıl ününü hece vezniyle kazanmıştır. Kimsesizlik ve yalnızlık onun içinde hissettiği iki vazgeçilmez duygudur. Eserleri Gurbet, Bingöl Çobanları, İzmir Yollarında, İrşat, Türk'ün Dünya Duası ve Zafer isimli eserlerle karşımıza gelir. Mithat Cemal Kuntay. Yazı hayatında önce aruzla başlayan sanatçımız sonra heceyle devam etmiştir. Milli edebiyat anlayışını benimsemiştir. İlk şiirlerinde ağır bir dil kullanan sanatçı daha sonra dilini sadeleştirmiştir. Tüm şiirlerini birleştirdiği Türk'ün Şehnamesi'nde seksen iki şiir yer almaktadır. Aşk konusunu hiç işlememiştir. Mithat Cemal Kuntay'a asıl ününü roman türündeki Üç İstanbul kazandırmıştır.
Eserlerine baktığımızda şiir olarak Türk'ün Şehnamesi, oyun olarak Kemal ve yirmi sekiz Kanunu Evvel, roman olarak Üç İstanbul, biyografi olarak İstanbul şairi Mehmet Akif, Namık Kemal, İlkler ve Ötekiler, Mehmet Akif Hayatı, Seciyesi, Sarıklı İhtilalci Ali Suavi Sanatı, antoloji olarak Nefaisi Edebiye, İnceleme ve araştırma türündeki eserleri ise Hitabet ve Münazara Dersleri, Edebiyat Defteri ile karşımıza geliyor. Hisarcılarla devam ediyoruz. Hisarcılar olarak karşımıza ilk Yavuz Bülent Bakiler geliyor. Milli kültürümüzün biçim ve içerik özelliklerini şiire aksettirmiştir. Memleket meselelerini, memleket insanına duyduğu samimi sevgiyi akıcı bir üslupla anlatmıştır. Şiirlerinde doğal bir lirizm, milli bir coşku ve mistik bir hava sezilir. Eserleri şiir türündekiler Yalnızlık, Duvak, Seninle Harman. Gezi türündeki eserleri Üsküp'ten Kosova'ya ve Türkistan, Türkistan isimli eserlerdir.